Diyoruz ki sosyal medya mecralarını güvenilir buluyor musunuz?
Hayır ama bu tartışılır. Hem evet hem hayır derim aslında.
Evet, niçin evet? Hayır, niçin hayır?
Evet, çünkü belli bir yaşın üzerinde gençler ya da yetişkinler olduğumuz için bilinçli kullandığımız şekilde bizim için aslında güvenlidir. Ama kullanma şeklimize göre güvenli ya da güvensiz olabilir. Neden hayıra geçeyim? Hmm, fark etmeden ya da bilinçli olarak karşılaştığımız görüntüler olabilir. Farklı ifadeler olabilir. Farklı görüntüler, farklı görüntüler, farklı sesler. Bunların bize güvenliğini ya da güvensizliğini tartışabiliriz elbette ama çoğunlukla bunlarla karşılaşıyoruz. Şöyle bir şey var, ne kadar bilinçli kullansak bile sosyal medya, Instagram, YouTube, e, Twitter bunlar da ister istemez etkileşim halinde bize aslında farklı görüntüler de sunulabiliyor. Kesinlikle, kesinlikle. Yani ne kadar bilinçli kullanmak istesek de hayır ben sadece bu beş sayfayı takip ediyorum ya da bu beş kişiyi görmek istiyorum deseniz bile bu mümkün olmuyor. Etkileşimden dolayı hem güvenli hem güvensiz diyorum.